Bir yorum gelmiş, yorumu da hemen okuyalım. Mehmet Akgül, günaydın, hayırlı cumalar annem ve baban demiş. Teşekkür ediyorum. Mehmet Akgül yazmış, güzel bir hafta dileğiyle hayırlı yayınlar annen baban demiş. Mehmet Akgül yazmış babacığım. Mehmet Akgül, günaydın, Köse'den selam, sevgilerle hayırlı yayınlar annem ve baban demiş. Mehmet Akgül babacığım yazmış, yeni haftanın hayırlar getirmesi dileğiyle selamlar. Mehmet Akgül, yeni haftanın hayırlı olması dileğiyle selamlar annem baban demiş. Mehmet Akgül, günaydın, hayırlı yayınlar annem baban yazmış. Teşekkür ediyorum babacığım ve anneciğim. Mehmet Akgül, hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar, her şey gönlünce olsun demiş. Teşekkür ediyorum babacığıma. Mehmet Akgül, mübarek cumanın dünyaya, insanlığa barış getirmesi dileğiyle hayırlı yayınlar annem baban demiş. Teşekkür ediyorum babacığıma da. Mehmet Akgül canım babacığım yazmış. Köse'ye Ordu'dan selam iletmiş olalım memleketime. Bizlerden de sevgi ve selamlar olsun Gümüşhane Köse ilçesine bizi izleyen, sesimizin ulaştığı her yere diyelim efendim. Her zaman söylüyorum, bugün de diyeceğim. Babamın nezdinde bizi izleyen herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar diyelim. Mehmet Akgül, günaydın, hayırlı sabahlar, selam ve sevgiler annen baban demiş. Günaydın, hayırlı cumalar annem baban demiş. Teşekkür ediyorum. Mehmet Akgül yazmış. Günaydın, Köse'den sevgiler, selamlar demiş. Teşekkür ediyorum babacığıma. Bu güzel dileği için de öncelikle tabii ki cumalarını kutlayıp ellerinden öpüyorum bu cuma vesilesiyle bir kez daha. Çok teşekkür ediyorum anneciğime ve babacığıma. Hayırlı haftaları, mutlu günleri olsun inşallah. Sizlere de hayırlı cumalar olsun. Allah inşallah dualarınızı kabul etsin canım anneciğim ve babacığım. Günaydın, hayırlı yayınlar, sevgi ve selamlar annem baban demiş. Teşekkür ediyorum. Sizlere de günaydınlar olsun sevgili anneciğim ve babacığım. Sizlere de günaydınlar olsun, mutlu günler olsun. Haftanın ortasındayız artık. Yavaş yavaş hafta sonuna doğru da ilerliyoruz. Sizlere de günaydın, hayırlı cumalar. İnşallah dualarınız kabul olsun diyelim. Mutlu günler dileyelim anneciğime ve babacığıma. Çok teşekkür ediyorum anneciğime ve babacığıma. Teşekkür ediyorum babacığım. Sizlere de günaydınlar olsun. Buradan Gümüşhane Köse'ye, memleketime selam olsun. Sizlere de hayırlı sabahlar. Gümüşhane'ye, memleketime, Köse'ye selamlar olsun. Teşekkür ediyorum anneciğime ve babacığıma. Kendilerine de hayırlı haftalar olsun inşallah. Güzel haberleri alacağımız günler dileğiyle hep birlikte. İnşallah güzel haberleri alacakları güzel günleri olsun hepsinin. Onun nezdinde tüm beni izleyenlerin diyelim. Büşra'nın babanın resmini gördüm. Kadir İnanır'a benziyor. Yani güzel, yakışıklı, maşallah nazar değmesin demiş. Yurt içinde ve yurt dışında bizi izleyen herkese, sesimizin ulaştığı her yere selam olsun. Sevgilerimizi bu vesileyle gönderelim.